O yüzden Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri dedi ki, savaştan dönüyorlardı. Dedi ki küçük savaştan büyük savaşa dönüyoruz. Dediler ki ey Resulullah, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, önümüzde kim var ki? Dedi ki nefis var, nefis. Bu göğüs boşluğunuzda bulunan nefis var. En büyük mücadele budur. Nefsiyle mücadele edemeyen savaş meydanlarında müşrikle savaşamazlar. Nefis mücadelesini bitiremeyen bir kimse hiçbir mücadelede başarılı olmaz. Nefsini terbiye etmeyen bir kimseyi ister kapıcı edin, ister başbakan edin. Değişmez bir şey. Nefsini terbiye etmediyse bir kimse onun nerede bozulacağı belli değildir. O yüzden en büyük savaştır nefisle olan savaş. Sufilik nefisle mücadelenin üzerine kuruludur. Siz nefsinizle hep mücadele edersiniz. Her daim. Bunun yolu farzları yerine getirmek, haramlardan uzak durmaktır. Namaz kılmadan sufi olunmaz. Oruç tutmadan, farzları yerine getirmeden sufi olunmaz. Bir kimse Allah'ın gözünün içine baka baka haram işliyorsa sufi olunmaz. Bu televizyonlarda söylenenlere bakmayın siz. Aldatmaca. Sufilik zor bir yoldur. Zor bir yoldur. Kolay yol değildir.